Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün Patong'dan ayrılıyoruz. Birazdan şimdi motoru götürüp teslim edeceğim. Daha sonra da Patong Beach'e doğru gideceğiz. Oradan otobüs gibi bir şeye binip Phuket merkeze doğru devam edeceğiz. Yeni otele yerleşeceğiz. Oradan sonra da biraz Phuket merkezi keşfederiz. Şimdi motosikleti teslim edip geri buraya yürüyeceğim. Daha sonra eşyaları alıp otelden çıkacağız. O şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şimdi motoru bıraktım arkadaşlar. Dönüyorum yürüyerek tekrar otele. Bir 600-700 metre falan zaten. 7-8 dakika falan yürüyeceğim. Eğer Patong'a gelip motor kiralamak isterseniz bu kiraladığım yerden kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güvenilir bir yer. Motor gayet güzeldi. Fiyatı da uygun. 3 gün 500 bahta, yani 380 TL gibi bir rakama kiraladım ben bunu. Honda'nın otomatik scooter'ı 125 cc'lik. Yani o da günlük dolar olarak 5 dolara denk geliyor. 3 günlük 15 dolar. Çok güzel bir rakam yani, ucuz. Diğer yerlerde günlük 300-400 bahta kadar çıkarıyorlar. Bir de pasaportunuzu alıyorlar. Buraya nakitle bırakabiliyorsunuz depozito olarak. Yaklaşık 3000 baht değerinde bir para. İsterseniz 3000 baht bırakın, isterseniz 100 dolar bırakın. Yani ona denk bir şey istiyor adam. Ya da pasaportunuzu istiyor. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Gayet güler yüzle karşıladı. Tekrar güler yüzle teslim aldı. Depozitomu aldım şimdi geri. 100 dolar bırakmıştım ben. Geri verdi adam. Zaten aile işletmesi ya. Arkada karısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla falan oturuyor. Güvenilir birine benziyor. Buranın adını, konumunu, bilgilerini falan ben yazarım videonun altına. Açıklama kısmından bakarsınız. Bu motor çok işime yaradı ya. Bütün plajları gezdik, sahilleri gezdik. Tabii Phuket'in batı tarafındaki. Şimdi Phuket'in doğu tarafına doğru gideceğiz biz. Phuket merkeze. Biraz da oraları keşfedeceğiz. Motor konusu önemli arkadaşlar ya. Çünkü Yani ne olacağı belli olmaz. Evden 7-8 bin kilometre uzaktasınız. Pasaportu bırakırsınız şimdi. Bir şey olur. Adam takip cihazı takmıştır. Gelir otelinizin önünden geri yedek anahtarla motoru çalar götürür. Sonra bir yere gidemezsiniz. Hesap soramazsınız doğru düzgün. Hani polise gitseniz olayın sonuçlanana kadar zaten uçağınız vardır. Rezil olursunuz yani, ne gerek var ya. Burası gördüğüm kadarıyla güvenilir. Yani adama %100 kefil olmuyorum ama ben kiraladığım için söylüyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Bak şurası da komple boydan boya motosiklet kiralayan bir cadde mesela. For rent, hepsi kiralık şunların. Benim kiraladığım biraz daha arka sokaklarda bir yerdeydi. Google yorumları da iyiydi. Yani 80 tane yorum almıştı. 5 derece puanı 5'ti herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yani yine de siz bilirsiniz. Benim birkaç videomu izlediyseniz eğer bu motorla gezdik, tozduk, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Ben sadece linkini koyacağım. Hani isteyen varsa kiralar, yoksa istediğiniz yerden tabii özgürsünüz. Kiralayabilirsiniz. Şimdi otele doğru gidiyorum. Hava çok sıcak ya. Açık bugün. Böyle açık havalarda dolaşırsanız Tayland'da yanarsınız. Yani vücudunuzda güneş kremi de yoksa nar gibi kızarırsınız valla. Şurası pazar alanı. Normalde akşam burada çok rengarenk bir pazar açılıyor. Balık pazarı var burada. Şu hemen arka kısımda da normal sokak yemekleri tarzında pazar var. Önceki videolarda buraları çok gösterdim. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Şurası da Bangla Box Stadyumu. Dövüş izlemek istiyorsanız buraya gelip bilet alabilirsiniz. Yani şu karşıda Seven var. Oraya uğrayacağım. Birkaç bir şey alayım. Daha sonra otele doğru devam edeceğiz. Sabah sabah balık ızgara ve poşette böyle yemekler satıyorlar. Bu arada saat 9.30. Seven'a girince bir ışık patlaması oluyor. Etrafta görüyorsunuz. Şu floresan ışıklarından kaynaklanıyor. Belki GoPro'da ayarı vardır. ISO ayarı galiba bunun içinde ama tam bakmadım arkadaşlar. Şurası Bangla yoluna gidiyor arkadaşlar. Hemen arkası da Patong Beach'e çıkıyor. Sahile yani. Burada her yerde rent bulabilirsiniz. Yani araba ve motor kiralama yeri. Normal büfeler bile motor kiralıyorlar. Ama ne kadar güvenilir bilmiyorum tabi.
Burası da bir motor kiralama yeri. Böyle cadde üstünde genelde pahalı oluyor. Benim gibi arka sokaklardan kiralarsanız tabi direkt kiralayıp çıkmayın oradan. Pazarlık yapın. Pazarlık yaparsanız bayağı uyguna denk getirirsiniz. Çok nem var ya burada. Sürekli terliyorum. Benim otelde şu sokakta. Şimdi buradan gireceğim. Eşyaları alacağız. Daha sonra buradan Phuket merkeze Patong Beach tarafından otobüs kalkıyormuş. Dolmuş gibi bir şey. Normalde taksiyle gitmeye kalksak 600 baht falan tutuyor. Yani 450-500 lira para tutuyor arkadaşlar. Çok uzak da değil yani ama pahalı yine de. Dolmuşlar da 30-40-50 baht civarı bir şey. Ben şimdi otele giriş yapacağım. Eşyaları alıp tekrar çıkacağız. Şimdi otelden çıktık, eşyaları falan aldık. Patong Beach'e doğru gidiyoruz. Oradan kalkıyormuş dolmuşlar. Öyle gösteriyor Google Maps. Saatte bir kalkıyormuş galiba. Biz de 12 otobüsüne veya minibüsüne her neyse yetişmeye çalışacağız. Bu saatlerde buralarda hayat yok. Burası Bangla Road'a gidiyor. Bundan sonraki cadde. Burası da çok kalabalık normalde. Şu anda gördüğünüz gibi. Masaj salonları gündüz de iş yapıyor bu arada. Sadece gece değil. Yani sabah da. Burayı yıkıyorlar mı ya? Burayı hiç bu kadar gündüz vakti gösterdim mi hatırlamıyorum ama de gündüz geçelim. Yani hiçbir yer açık değil ama olsun. Bu arada bu caddeler gündüz trafiğe açık oluyor. Mal indirmek için falan. Normalde bu kadar araba yok burada. Hatta araba girişi hiç yok, yasak. Minibüsler tam bu caddenin sonundan kalkıyormuş. Daha önce hiç kullanmadık ama bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle bir sahile bakalım ya son defa. Patong Beach. Fena esiyor. Saçımdan anlaşılıyordu. Öyle insanlar paraşüt yapıyor, eğleniyor. Şurada bir Türk bayrağı var ya. Şurada. Böyle sabah serinlemeye gelmişler. Bayağı serin. Az önceki yerde şarıl şarıl terliyordum. Burası klimalı gibi ya. Neyse biz bir şu dolmuşa, otobüse bakalım. Plajın hemen yanında şöyle göstereyim. Bir polis istasyonu var arkadaşlar. Burada şöyle bir yazı var. Phuket merkezine gitmek istiyorsanız saat başı buradan kalkıyor diyor şu otobüs. 5'e kadar varmış anladığım kadarıyla. Burada bekleyeceğiz herhalde şurada.
Tam Patong Beach'in karşısında. Phuket merkeze gitmek istiyorsanız otobüste fiyatı da herhalde 100 baht olması lazım. Ya da 100 baht değilmiş ya. 100 baht şunlar. Buradan havalimanına falan gidiyorlar. Şöyle nereye gittiği yazıyor. Beachler var işte. Genelde tatil yerleri var. En son durakta havalimanı. Havalimanından şu neydi onun adı? Rawai Beach'e, Rawai Beach'ten de havalimanına gidiyor. Aradaki beachlerde de tabii durabiliyorsunuz. Böyle bir güzergah da var burada. Şöyle yakından göstereyim, belki işinize yarar. Durdurup bakarsınız. Biz şu şehir merkezine giden otobüsü bekleyeceğiz şimdi. Bu arada içeride de kimse yok. Yaklaşık bir 20 dakika sonra falan gelir muhtemelen. Şu an saat 11:40. Bir 20 dakika burada bekleyeceğiz. Şuraya geliyor muhtemelen. Hemen Patong Beach'in önü. Buradan da bineceğiz. Bu arada havalimanına giden otobüs geldi. Onu da göstereyim. Airport otobüsü. Rawai'den geliyor. Airport'a kadar gidiyor. Bunun aynısı Airport'tan gelip Rawai'ye giden de var. Şu aradaki Kata, Karon, Patong, Kamala gibi beachlere de uğruyormuş. Fiyatı da 100 baht arkadaşlar. Yaklaşık 3 dolar. O da 70 TL gibi bir şey. Tahta, ahşaptan bir otobüs değil ama böyle açık hava kamyon gibi bir şey. Yani arkasına koltuk atmışlar. Böyle gidiyoruz. Bu arada çok yavaş gidiyor ya. 20 ile falan geldik. 20-30. Bazen kendini aşıp 40 yaptı abi. Bir saattir yoldayız yani. Bir 5-10 dakikaya da ineceğiz. Sorry. Böyle bir otobüs. Daha doğrusu otobüs mü bu ya? Bunun adı ne?
Seyyare.
Şöyle bir tapınağın önünde indik. Şimdi otele doğru devam edeceğiz. 10 dakika yürüyeceğiz buradan otele.
Hani 5 dakikaydı?
10 dakikaymış. Şimdi buradan otele 10 dakika falan yürüyeceğiz. Phuket merkez burası arkadaşlar. Phuket'in hemen hemen her yerini gezmeyi düşünüyoruz. Biraz batı kısımlarını gezdik zaten. Patong ve güneyindeki ile kuzeyindeki plajlarını. Şimdi de Phuket'in merkezini gezeceğiz. Batı kısmında yer alıyor burası. Daha sonra en sonda havalimanı tarafını gezeceğiz. Phuket'i bitireceğiz.
Hava burada bir tık daha iyi yani, soğuk esiyor. Patong civarı çok sıcaktı yani. Çok nem vardı. Hava da kapalı. Her an yağmur yağabilir. Belli olmuyor burada yağmur işleri. Yol kenarları böyle restoranlarla dolu. Burada yemekleri genelde dışarıdan yedikleri için böyle garip garip mekanlar var. Bizim otel de burada bir yerde, şu sol tarafta olması lazım. Burada sağlı sollu oteller var ama sakin bir yere benziyor. Bizim otel de şurası. Patra. Şurası. Böyle bir park alanı varmış. Şöyle arkada bir havuzu var. Güzel bir yer ya. Buranın geceliği kaç? 15 dolar falan herhalde. 15-20 dolar arasında olması lazım. Böyle bir yer. Patra Phuket. Güzel bir yere benziyor ya. Otelin, yok otelin değilmiş burası. Otelin bulunduğu yerin bir haritası. Böyle bir girişi var. Gayet temiz bir yere benziyor. Bizimki girişte galiba. O da şurada bir yerde çünkü. Yukarıda değil. 110 numara bizim. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Şunu takalım. Böyle bir yer. Güzel ya, idare eder. Burası da balkona çıkıyor herhalde. Bahçeye ya da. Böyle küçük bir bahçesi var. Televizyon, çalışma masası. Gerçi burada televizyon izlenmiyor da Tay kanalları var genelde. Yatak güzel. Şurada böyle bir dolap, kasa, su falan koymuşlar. Kettle var bir tane. Şunu bir kapatalım. Burası da banyo, gayet güzel. Fena değil. Böyle bir yer. Balkonu da böyle bir yer arkadaşlar. Bahçeye bakıyor. Şurada çamaşırları kurutmak için bir şey asmışlar. Yani balkon denemez aslında ama hava almak için sigara alanı gibi bir yer. Zaten sigara falan da kullanmadığımız için. Buranın geceliği 16-17 dolar arası gibi bir şey olması lazım. Yani 500-550 lira gibi bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir 4-5 gün, bir hafta civarı kalacağız. Havuzu falan da var. Orayı da gösteririm size şimdi. Şimdi bir de dışarıya bakacağız. Havuza falan. Merak ediyorum havuzu. Havuz için yorumlar iyiydi ya. Temiz falan diyorlardı da bir bakalım. Güzel, gayet temiz. Girilir yani. Büyüklüğü de güzel. Fena değil. Burada da böyle bir restoran var. Kafe gibi.
Yani 16-17 dolar civarı arkadaşlar. Çok pahalı değil. Bir de Phuket merkeze çok yakınız. Yürüyerek bir 10-15 dakika falan burası. Kafenin içi de güzel bu arada. Gayet temiz, elit duruyor. Fiyatına göre söylüyorum yani iyi kötü olup olmadığını arkadaşlar. Fiyatlar da fena değil. 100-120 baht arası gibi bir şey yemekler.
Bizde de %10 indirim var.
Burada kalıyorsanız %10 indirim varmış bir de. Uygun ya yemekler. Burgerler 140, 130. Ya dışarıya göre bayağı uygun. Genelde 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar civarı. Şurada da içecek menüsü var. Bunlar da 1.8-2 dolar falan. Şunlar 1-1,5 dolar tostlar. Böyle bir yer. Hemen kafe çıkışı da havuz. Burada biraz havuza gireriz muhtemelen. Genelde hep denizde takılıyorduk. Havuzlu otele ilk defa geldik. Biraz havuza gireceğiz. Güzel ya, beğendim ben oteli. Oteli de göstereyim gelmek isterseniz. Patra Mansion diye bir otel böyle. Şurada da iletişim numaralarını göstereyim. Hatta kare kodu direkt durdurup okutabilirsiniz. Kalmak isterseniz. Biz biraz dinleneceğiz. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanala abone olup yorum atarsanız sevinirim bu arada. Hoşça kalın. Bay bay.